Böyle gece gündüz uğraşan, bu canları, sokaktaki canlar için böyle çaba vermeyi veren bir insanı gördüğün için onlara hiçbir şekilde yardım edemeyeyim diye bana böyle bir iftira atıp beni böyle yakmaya çalıştın. Ama Allah çok büyük. Allah o kadar büyük ki Allah yanına bunları bırakmayacak. Arkadaşlar, şu paylaştığı videosunun altına da zaten yine bir vatandaşımız Allah senin bin türlü belanı versin demiş yorumda, videosuna yaptığı yorumda o barınaktaki köpeklerden beter ol diye, beter can veresin diye bu kadına beddua etmiş arkadaşlar, bu doktor hanıma. Ya arkadaşlar, şimdi o kadar iyi anlıyorum ki benimle niye, kim, neden uğraştığı, neden böyle bir iftira attığını. Ama ben de arkadaşlar